Gerçekten kayıt dışı çalıştırılan narenciye işçilerinin yaratmış olduğu devasa emek yine biraz evvel nane işçileri için söylediğim gibi işte çiftlik sahiplerine gidiyor, aracılara gidiyor, tüccarlara gidiyor, çavuşlara, elçilere gidiyor. Değerli yurttaşlar, yine bu vesileyle bir diğer değinmek istediğim husus iş güvenliği sorunu. Gerek tarım işçilerinin, gerek tekstil işçilerinin, gerekse de yine Mersin'de ziyaret etmiş olduğumuz, buluşmuş olduğumuz, yan yana gelmiş olduğumuz evden eve nakliyat işçilerinin düşük ücretlerle yoğun mesaide çalıştırıldığını, kayıtsız bir şekilde çalıştırıldığını, sigortasız bir şekilde çalıştırıldığını, güvencesiz bir şekilde çalıştırıldığını ifade etmek isterim. Karşı karşıya kaldıkları şey ne yazık ki yoğun iş güvenliği sorunu oluyor. Daha fazla kar saplantısı işçi sınıfının çalıştığı tüm sektörlerde ne yazık ki işçilerin sağlıklarına mal oluyor. Ne yazık ki işçilerin canlarına mal oluyor. Evden eve nakliyat işçilerinin kayıt dışı koşullarda düşük ücretlerle yapmış oldukları nakliyat işi gerçekten çok büyük hayati riskler barındırıyor değerli yurttaşlar. Süreklileştirilmiş iş kazalarıyla burun buruna geliyorlar. Bu anlamıyla sağlıklarından, canlarından ne yazık ki oluyorlar. İşçiler kölelik koşullarında yine çalıştırılıyorlar bu sektörde de ve işçilerin iş güvenliği talepleri yine sessizlikle karşılık buluyor. İşçilerin tehlikeli iş statüsüne alınma talepleri yine sessizlikle karşılık buluyor değerli yurttaşlar. İş güvenliği sorunundan bahsetmişken, iş sağlığından bahsetmişken yine geçtiğimiz günlerde Mersin Akkuyu nükleer santralinde işçilerin yemekten zehirlenmesinden söz etmek isterim. Burada da iş sağlığı, iş güvenliği hususunda bir sürü vakası olan bu ölüm santralinde geçtiğimiz günlerde işçi arkadaşlarımız, yüzlerce işçi arkadaşımız bir çorbadan zehirlendiler. Ama takipsizlikten dolayı, denetimsizlikten dolayı iş sağlığı ve güvenliğinden yoksun koşullarda çalıştırılmaya ne yazık ki devam ediyorlar. Bu konuda defalarca meclis gündemine bu konuyu getirmemize rağmen, Mersin'de bununla ilgili görüşmeler yapmamıza rağmen ne Sağlık Bakanlığı'ndan, ne Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan, ne de devletin herhangi bir kurumundan bir ses, bir karşılık alamadığımızı da özellikle ifade etmek isterim. Çünkü söz konusu işçiler olunca değerli yurttaşlar, söz konusu emekçi sınıflar olunca değerli yurttaşlar, onların ideolojisine göre işçilerin zehirlenmesi, işçilerin sağlıklarından, canlarından, mallarından olması fıtrat oluyor, kader oluyor ve geçiştirilen ve yeni iş cinayetlerine sebebiyet veren bir süreç olarak, zincirleme olarak bu sürecin gittiğini görüyoruz.